Bu videoda Reşad Halife'nin elçiliği hakkında konuşmak istiyorum. Kendi iman serüvenimi anlattığım bir önceki videomda TB 128-129 imtihanını hızlı geçtiğimden fakat Reşad Halife'nin elçiliğini kabul etmekte biraz zorlandığımdan bahsetmiştim. Video bağlantısını açıklamaya koyarım inşallah. Reşad Halife'nin elçiliğini kabul etmekte zorlanmamın sebebi bizzat Reşad Halife'nin kendisi olmuştu. 19 mucizesine şahit olduktan sonra kendisini tanımak istedim ve videolara yumuldum. Nasıl hızlı hızlı yiyip aniden şişersiniz ya, ben de pek çok videoyu ardı ardına izleyince kolay sindiremedim. Hala videolarını izlemeye devam ediyorum. Antlaşma Elçisi adında güzel bir YouTube kanalı var. Fırsat buldukça Reşad Halife'nin videolarını buradan izliyorum. Kanalın bağlantısını da açıklamalara koyarım inşallah. Reşad Halife'nin elçiliğine nasıl ikna oldum ya da nasıl olunur onu anlatayım. İlk önce 19 mucizesi incelenip kabul edilmelidir. 19 mucizesine hakim olunmadan Reşad Halife'nin elçiliğinin sorgulanması anlamsız olacaktır. Eğer 19 mucizesine şahit olduysanız ondan sonra elçilik mevzunu araştırabilirsiniz. Biliyorsunuz geçmişimizde Mesihlik, Mehdilik, peygamberlik iddia edenler çok oldu. Öncelikle bu kavramların Kur'an'da bir örneği var mı ona bakmak gerekir. Reşad Halife elçi olduğunu iddia etti. Kur'an'da Hz. Muhammed'den sonra bir elçi gelebilir mi? Onu araştırmak lazım. 33. surenin 40. 3. surenin 81. 7. surenin 35. ayetleri benim bir elçinin gelebileceğine ikna olmam için yetti. Bu arada mesela 7. surenin 35. ayetinde geniş zaman kullanılması elçinin herhangi bir zamanda gelebileceğinin işareti. Şimdi bunların hepsini bir delil olarak kabul ediyorum. Bu söylediklerim bir elçinin gelebileceğine dair delil olabilir ama Reşat'la ne alakası var diyecek olanlar sabretsin lütfen. Reşad Halife'nin büyük tartışma videosunu izleyin. Açıklamaları da koyarım inşallah. Orada Reşat güzel bir akıl yürütme örneği veriyor. Allah mucizesini bir deli ya da bir yalancı aracılığıyla iletir mi diye soruyor. Allah kötü olayları da mucizeye dönüştürebilir ama 19 mucizesi pozitif bir mucize. Bu pozitif mucizeyi Allah deliye ya da yalancıya verir mi? Ben de size soruyorum. Vermez diyorsanız 19 mucizesini Reşad Halife bulduysa, kendisi elçiliğini ilan ediyorsa, yalancı da değilse tüm bunlar onun elçi olduğuna dair bir delildir. Reşad Halife'nin 1988 yılındaki konferansında anlattıklarını izleyin. Uyanıkken kendisine geçmiş peygamberlerin canlı portrelerinin izlettirildiğini anlatıyor. Az önceki akıl yürütmeyi tekrar kullanalım. Allah bir deliye ya da bir yalancıya 19 mucizesini nasip etmeyecekse, 19 mucizesini bulan Reşad Halife elçiliğini ilan ediyorsa, videoyu izleyince fark edeceksiniz. Az önce bahsettiğim 3. surenin 81. ayetine cuk oturuyor. Bu da başka bir delildir. Reşad Halife Kur'an'daki gizlenen bir sırrı 19 mucizesini ortaya çıkardı. Huruf-u mukattaa sayımlarına benzer şekilde Reşede harflerinin Kur'an'da 19 geçmesi de bir delildir. Kur'an'da Reşat ile alakalı başka 19'lar da vardır. Onları siz araştırabilirsiniz. Ben burada anlatmayacağım. Reşad Halife 19 Kasım 1935'te doğup 31 Ocak 1990'da vefat etmiştir. Son günde sayarsak doğumu ve ölümü arasında 19.798 gün vardır ki bu da 19'un katıdır. Bu da zayıf da olsa bir delildir.
İkinci surenin 87. ayetinde gelen elçiye büyüklük taslayarak yalanlayanlardan ve öldürenlerden bahsedilir. Reşat hem yalancılıkla itham edilmiştir hem de öldürülmüştür. 6. surenin 10. ayetinde önceki elçilerle de alay edildiğinden bahsedilir. Reşat'ın 19 mucizesiyle de pek çokları alay etmektedir. Buna benzer ayetlerden Reşat'ın önceki elçilerin karşılaştığı durumlara maruz kaldığını iddia edebiliriz. Bir de Reşat Halife'nin mesajlarına bakalım. Reşat Halife ne yaptı? İslam'a, Müslümanlara ne kattı? Öncelikle temiz bir niyetle Kur'an'ı anlamaya çalıştı. Allah'ın izniyle 19 mucizesini keşfetti ve Kur'an'ın taklit edilemezliğini ortaya koydu. 6. surenin 159. ayetinde bahsedildiği gibi parça parça ayrılan Müslümanları 43. surenin 44. ayetinde bahsedilen imtihan edileceğimiz Kur'an'a davet etti. Bahçedeki zararlı otları temizler gibi Kur'an'a katıştırılan şirkleri temizlemeye çalıştı. Diğer yalancı peygamberlerle, Mesihlerle bir kıyaslayın. Onlar İslam'a ne katmıştır? Reşat Halife ne katmıştır? Karşılaştırın. Reşat Halife'nin elçi olduğunu açıkladığı videolara da bakın lütfen. Bu konuda son derece mütevazıdır. Elçinin en iyi Müslüman olduğu için elçi seçilmediğini söyler. Elçiliğini 8 yıl gibi bir süre gizli tuttuğundan ama daha sonra cehennemle tehdit edildiği için açıklamak zorunda kaldığından bahseder. Sonra tam cümlesini hatırlamıyorum ama Kur'an'la çelişirsem Kur'an'a uyun diyor. Aslında konuştukça aklıma başka şeyler de geliyor ama bu kadar kafi bence. Çünkü zaten 19 mucizesini gören bir kişi Reşat Halife'yi elçi olarak kabul etmekte çok zorlanmayacaktır. Görmeyen de kesinlikle kabul etmeyecektir. Selamlar.